Soruda verilen beyaz kare fayansın bir kenarı siyahın bir kenarının 5 katıdır şeklinde. Dolayısıyla siyah fayansın bir kenarına x dersek beyazın bir kenarı 5x olacak ve uzun kenarları birbirine eşitmiş bu fayansların. Beyaz kare fayans olduğu için dolayısıyla burası da 5x birimi olacak. Soruda bize ne diyor? Siyah fayansla başlayıp 9 sıra dizilecek diyor. Siyahla başlarsak yani şu şekilde başlamamız gerekiyor. Birinci sıra bu şekilde. İkinci sıraya beyaz geleceği için 5x. Daha sonra üçüncü sıra, dördüncü sıra 5, 6, 7, 8 ve 9 olarak tamamlanacak. Yani burası toplamda bakalım kaç x yaptı? 5, 10, 15, 20, 21, 22, 23, 24, 25x yaptı. Dolayısıyla kare olması için bu tarafın da 25x olması gerekiyor. Ve bunların uzun kenarları 5x olduğu için 5 sırada 25x'e ulaşabiliriz. Bu şekilde. Bu tarafta 25x oldu. Bizden istenen kaç tane beyaz fayans kullanıldı? Şimdi buradan aşağıya doğru baktığımızda beyaz fayans 1, 2, 3, 4 tane. Burada 4 tane kullanılıyor bu tarafta. Bu tarafta da beyaz fayans 1, 2, 3, 4, 5 tane de bu tarafta kullanılıyor. Dolayısıyla 4 çarpı 5'ten toplamda 20 tane beyaz fayans kullanılmıştır.